Vahap Munyar, iki milyar lirayı aştı, Dünya Poliüretan Ligi'nde ilk ona girecek. bin dokuz yüz seksen üç yılında Kimteks Kimya Tekstil Ürünleri Sanayi ve Ticaret A Ş'yi kurarak birlikte yola çıkan Leon Mizrahi ile Salvo Özsarfati, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kimteks Poliüretan'ı faaliyete geçirip, Hadımköy'de üretime başladı. iki bin sekiz yılında Kimteks Poliüretan, Gebze Plastikçiler Organize Sanayi Bölgesi'nde on beş bin metrekarelik yeni tesislerine taşındı. İki ortak iki bin on beş yılı sonunda yollarını ayırırken şu kararı verdi: Kimteks Poliüretan Sanayi ve Ticaret A Ş Leon Mizrahi'nin olacak. Kimteks Kimya Tekstil Ürünleri A Ş de Salvo Özsarfati ile yola devam edecek. Leon Mizrahi, o günlerde sektörün önde gelen profesyonel yöneticilerinden Cavidan Karaca'nın kapısını çaldı, sizden danışmanlık almak isteriz. Karaca'nın bir yıllık danışmanlığının ardından bir teklifte daha bulundu, gelin C E O olarak Kimpur'u yönetin. Size hisse de vermeye hazırım. Karaca, görevi kabul ederken Mizrahi'ye hedefini bildirdi. Kimpur, beş yıl içinde İstanbul Sanayi Odası'nın beş yüz Büyük Sanayi Kuruluşu listesine girecek. Kimpur, iki bin on yedi yılında yirmi sekiz bin beş yüz tonluk poliüretan sistemleri üretimi, dört yüz yirmi yedi milyon liralık cirosuyla I S O beş yüz Büyük Sanayi Kuruluşu listesinde yerini aldı. Halka arz çerçevesinde bugünden itibaren üç günlük talep toplama sürecine giren Kimpur'un merkezinde Leon Mizrahi ve Cavidan Karaca ile buluştum. Karaca, son iki yılın ciro bilgisini paylaştı. iki bin yirmi yılında ciromuz dokuz yüz otuz milyon liraydı. iki bin yirmi biri iki milyar yüz yetmiş iki milyon lira ciroyla kapattık. Bu yılın ilk çeyreğinde bir milyar lirayı yakaladık. iki bin yirmi yılında I S O beş yüz Büyük Sanayi Kuruluşu listesinde üç yüz on dördüncü sıraya yükseldik. Üretimdeki büyümeye işaret etti. iki bin yirmi bir yılında üretimimiz seksen sekiz bin tonu bulmuştu. Bu yıl yüz bin tonu aşabileceğimizi düşünüyoruz. Mizrahi, ihracatın cirodaki payının yüzde kırka kadar çıktığını belirtti. Karaca sürdürdü, pandemide iç pazardaki büyüme tempomuz daha hızlı oldu. O nedenle ciromuzda ihracatın payı yüzde yirmi yediye düştü. Yeniden yüzde kırka çıkarmak istiyoruz. kırk beş dolayında ülkeye ihracat yapıyoruz. Mizrahi, Letonya'da bir bir nokta beş ay önce son imzalarını attıkları şirket alımının altını çizdi. Letonya'da yirmi beş bin ton kapasiteli yatırımımızla Avrupa'daki varlığımızı güçlendirme hedefimiz doğrultusunda önemli bir adım attık. Adamant'ın S A firması ile işbirliğine gittik, Letonya'da S I A Kimpur Europe'u kurduk. Şirketin yüzde yetmiş beşi Kimpur'a ait. Cavidan Karaca, Gebze'deki Plastikçiler O S P'de üretimlerinin sürdüğünü kaydedip, yeni yatırımlarına işaret etti. Düzce Gümüşova O S P'de yeni bir üretim tesisi kurmak için projelendirmelerimizi tamamladık, yatırıma başladık.
Yatırım maliyetimiz on beş milyon doları aşacak. Gümüşova O S P'deki tesisin kapasitesinin altmış beş bin ton olacağının altını çizdi. Bu kapasitenin elli bin tonu mevcut ürün grubumuz poliüretan sistemleri, beş bin tonu yeşil ürün gamı kapsamında P E T artıklarından sentezlenerek üretilen geri dönüşüm tesisi, on bin tonluk da E V A granül ham maddesi olacak. Kimpur'un dünyadaki yerini merak ettim, Mizrahi yanıtladı, bizim sektörde B A S F ve Dow Chemical'ın aralarında yer aldığı Big Five var. Onların yanına yaklaşmamız söz konusu değil. Ancak, Gümüşova'daki yatırım devreye girdiğinde toplam kapasitemiz iki yüz bin tonu aşar. Böylece sektörümüzde dünyada ilk ona gireriz. Kimpur, ek satışla birlikte halka açıklık oranı yüzde otuz bir virgül yirmi ikiyi bulursa, halka arzdan bir nokta bir milyar lira kaynak sağlayacak. Şirket, halka arzdan sağlayacağı kaynakla dünyada ilk ona girme yolunda daha güçlü adımlar atabilecek. altı yüz ayrı sistem ürün kodu var. Kimpur Kimteks Poliüretan Yönetim Kurulu Başkanı Leon Mizrahi ile C E O Cavidan Karaca'ya neler ürettiklerini sordum. Mizrahi, şöyle yanıtladı, altı yüz ayrı sistem ürün kodu ile hizmet veriyoruz. Cavidan Karaca, bu yanıttan pek bir şey anlamadığımı fark edince araya girdi, sıvı ham madde üretiyoruz. Ürünlerimiz otomotiv, ayakkabı, mobilya, ısıtma soğutma, yapı ve inşaat malzemeleri gibi farklı sektörlere dönük üretimlerde kullanılıyor. Ardından Kimpur'un tanıtım kataloğunu uzattı, ürünleri okumaya başladım, Kimfoot, ayakkabı sistemleri Kimflex, esnek köpük sistemleri. Kim Rigid, sert köpük sistemleri Kim Cool, sert köpük sistemleri Kim Spray, sprey sistemleri Kim Pol, polyester poliolleri sonra Ar Ge üzerinde durdu, Kimpur Ar Ge, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından tescillendi. Bu sayede şirketimiz son beş yılda büyümede ivmeyi artırmaya ve büyük ölçekli atılımlar gerçekleştirmeye devam etti. Elektriğin yüzde yirmisini güneşten elde edecek. Kimpur C E O'su Cavidan Karaca, Gebze ve Düzce'deki fabrikalarının çatısına güneş enerjisi sistemi kurmak için harekete geçtiklerini bildirdi. Gebze'de dört yüz kırk bir kilowatt, Düzce'de de bir megawatt elektrik üretimi söz konusu olacak. Bu elektrik üretiminin Kimpur için ne anlama geldiğini şöyle açıkladı, mevcut kapasite ve üretim koşullarında toplam elektrik tüketimimizin en az yüzde on beş yirmisini GES'ten karşılayabileceğiz. Bu bize elektrik giderlerinde tasarruf anlamına gelecek. Yeri gelmişken sürdürülebilirlik konusundaki adımlarına da değindi, iki bin yirmi birde sürdürülebilirlik raporu yayınladık. Enerji tasarrufunun yanı sıra çevresel, ekonomik ve toplumsal alanlarda uluslararası paydaşlarımıza yönelik önemli taahhütlerde bulunduk. Biyo bazlı ham madde kullanımını da artırdık. Sonra şu noktanın altını çizdi, kadın istihdam oranını artırmayı ve liderlikte cinsiyet eşitliğini sağlamayı ilke edindik. Beyaz yaka çalışanları arasında kadın istihdam oranımız yüzde kırk, yönetim kademesinde de yüzde kırk dört düzeyinde bulunuyor.